Merhaba, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Yani gördüğünüz gibi parmak darbesi güçlendirmemiz M6'da G6'da kalmıştı. Grandmaster 6'da. 19.650'ye de şeyimiz var. Puanımız var. Bakalım kaça çıkartabileceğiz? Bir deneyelim bakalım. Şöyle alalım. Neyi alacağız tabii ki? Önce ruh taşını alacağız. Sonra münzeviyi alacağız. Sonra da kötü ruh kovmayı alacağız. Kaç kötü ruh kovmamız var? 9. 9 kez deneyebiliriz. 9 kez deneyebiliriz. Şunu yeri yerine koyup kapatalım. Şöyle adamımızı da şöyle çekelim. Bu taraf karanlık oluyor. Işık nereden vuruyor? Ha, ışık bu taraftan vuruyor. Ha, böyle yüzü daha net gözüküyor. Ama bizim yaratıklarımızın isimleri önümüze çıkıyor. Neyse. Bremen mızıkacıları gibi vallahi ya. Atımız, nesimiz. Şurada da küçük bir tane kardan adamcık mı var? Kardan kadıncık mı var? Öyle bir şey var. Kardan kızcık. Bayan Nugançi mi ne, öyle bir şeyimiz varmış. Hadi bakalım. Şunları deneyeceğiz. Bir münzevi tavsiyesi, bir ruh taşı. Parmak darbesi güçlendirme. Haydi bismillah. Evet, 7 oldu. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ruh taşı. Bismillah. Olmadı. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ruh taşı. O da boşa gitti. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ruh taşı. Evet. G8'e geldi. Şöyle bir bakalım. Kaç kaldı? 8000 kalmış. Haydi bismillah. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ruh taşı. Olmadı. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ruh taşı. Boşa gitti. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ruh taşı. Oo, yapamadık. Kaça kaldık? 2000'e kadar düştü. Son kez deneyeceğim bakalım ya. Bir münzevi, bir kötü ruh, bir ruh taşı.
Evet. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Hata olmadı. Kaça düştük? 999'a kadar düştük. Kaç oldu peki bu arada? Parmak darbesi seviyemiz G8'e kadar çıktı. %17'ye çıktı yani güçlendirmemiz. Parmak darbesini G8'e çıkartmış olduk arkadaşlar. En azından iki kere geçirdik diyebiliriz. Münzevi tavsiyesi, kötü ruh ve ruh taşı artılıyı şöyle koyuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.